Selamlar güzel dostlar, güzel insanlar. Çok ani bir açıklama geldi. Trump tekrardan bir konuşma, bir açıklama yaptı. Ne dedi? Dedi ki Çin'le anlaşacağımızı düşünüyorum. Xi Jinping aslında o anda kötü bir an yaşıyordu ve kendi ülkesini ekonomik buhrana sokmayacaktır. Bu sebeple biz onunla anlaşacağız. Kendi ülkemizi de tabii ki ekonomik buhrana sokmayacağız. Bir problem yok dedi. Bu açıklamasının arkasından kriptolar tekrardan bir yukarıya hareket başlattı ufaktan. Dünkü videomuzda bahsettiğimiz Dogecoin, Skycoin ve Cake, yani PancakeSwap'ın Cake Coin'i arkadaşlar. Özellikle Cake Coin, bu üç coin'den bahsetmiştik ancak Cake Coin arkadaşlar bugün %16 ile %20 arasında bir anda yukarıya çıktı. Yine 3 coin'de bir tanesini çok güzel tutturduk ve diğerleri de zaten aynı şekilde yukarıya gitti ama Cake hepsinden daha fazla yukarıya döndü. Ve dün demiştik ki arkadaşlar bu çöküş gerçekten bir rallinin başlaması için ihtiyaçtı. Her büyük ralliden önce ani ve büyük bir çöküş gerçekleşiyor demiştik zaten. Ben bunun bu kadar hızlı geleceğini düşünmüyorum. Bu bir anda aniden yukarıya giderse bir FOMO etkisi yaratacaktır insanlarda. Neden? Aşağıdan sattıkları malları eyvah kaçırdık, işte rally geliyor kaçırmayalım deyip tepeden tekrardan satın almak isteyecek birçok kişi. Ama sizlere buradan uyarıyorum arkadaşlar. Bunu yapmayın. Eğer bir miktar yukarıya çıktığında atıyorum %10, %20 civarında bir kar görürseniz bunu arkadaşlar kar realizasyonu olarak hemen değerlendirin. Çünkü 30 Ekim'de Çin ile Amerika'nın tekrardan bir görüşmesi olacak ve bu 30 Ekim bizler için çok önemli. Belki 30 Ekim'e kadar çok devasa ralliler yaşayabiliriz. Yani devasadan kastım işte var olan fiyatların %40, 30, 50 üstünden bahsediyorum. Böyle 4-5x'ten bahsetmiyorum ama bazı coinler belki de 4-5x'te gidecek bu arada. Ama dediğim gibi arkadaşlar acele etmeyin. Bu anlaşma bir kesinleşsin. Önümüzü görelim. Bir problem çıkmayacağından emin olalım. Merak etmeyin. Bir seviye var ve o seviyenin çok üzerine çıkmayacağını düşündüğümüz için bir miktar belki de kardan feragat edeceğiz ama riskten de kurtarmış olacağız. Bu sayede de daha iyi bir kazançla, daha doğru bir zamanlamayla alım yapmış olacağız. Ama bu rally başlamadan önce bence beni bir takip edin. Özellikle dünkü videomu izlediyseniz zaten söylediklerimi çok iyi anlamışsınızdır. Bugün de bunu doğrular nitelikte bir açıklama geldi. Bunun yanı sıra arkadaşlar işin, olayın şeyine bakın ki, şansına bakın ki Trump'ın yaptığı açıklamadan tam yarım saat öncesinde, açıklama yapmadan yarım saat öncesinde Trump'ın oğlu bütün pozisyonlarda shortmuş. Yarım saat önce short pozisyonu açmış ve 80-90 milyon dolarlık bir para kaldırmış.
Bakın Allah'ın işine ne kadar şanslı insanlar değil mi? Değil arkadaşlar. Adamlar bunları zaten bilerek yapıyorlar. Adamlar bunları sürekli bilerek yapıyorlar hem de. Bir kere iki kere yanlışlıkla falan değil. Benzeri şeyler ülkemizde de görüyoruz arkadaşlar. Gözlerinizi açın. Bazı şeyler bilerek yapılıyor. Bazı şeyleri öne sürüyorlar. Bunlar bahane oluyor. Ülkemizde biliyorsunuz bir açıklama geliyor. Bütün borsa şak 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 aşağıya gidiyor. İşte 2 yıldır sürüklendiğimiz için insanlar bezmiş ve bıkmış durumda ve bu sebeple satıyorlar. Ne yapıyorlar arkadaşlar? Gidip altın alıyorlar. Cambaza bak. Bak orası uçuyor diye herkes oraya bakarken birileri de bu tarafı bezdirip buradaki malları topluyor. Arkadaşlar evet, altın çok değerli bir maden. Çok güzel bir tasarruf aracı ancak bir yatırım aracı değil. Paranızı korursunuz. 100 gram altınınız 10 yıl tutarsanız yine 100 gram olacaktır. Evet, belki bir ev yerine size 2 ev verecek 10 yıl sonra ve bu 3 ev 5 ev falan vermeyecek ya da sizi servet sahibi yapmayacak. Bu da iyimser bir tahmin bu arada. Yani çok zor bir şey. Böyle 1 kilo altının var diyelim, bir ev yapıyor. Bundan 10 sene önce de 1 kilo altın bir ev yapıyordu. 20 sene önce de 1 kilo altın bir ev yapıyordu. Bir de böyle düşünün. Ama bundan 20 sene önce alacağınız bir Ford Otosan hissesi, sallıyorum hiçbir yatırım tavsiyesi değil. Bir şişe cam hissesi, bir Koza altın hissesi, bir Türk Hava Yolları hissesi arkadaşlar bir evi belki de 10 ev seviyesine çıkartabiliyor. Ama bazı dönemlerde cambaza bak, bak bak ne güzel oynuyor, bak altın uçuyor kaçıyor deyip bu tarafta mal topluyorlar arkadaşlar. Aman ha dikkat edin ki yaklaşık 2 yıldır gümüş de gümüş, gümüş de gümüş diyen ben, elinizdeki gümüş varlıkları arttırın diyen ben, artık yavaş yavaş elinizdeki altın ve gümüşleri bakın tamamen satın demiyorum. Kesinlikle. Zaten 10.000 dolara da çıksa gümüş, altın tamamen asla satmayın. Kenarda 100 gramınız varsa atıyorum bugün 100 gramdan 10 gram çıkarsınız. Gidersiniz doğru hisselere yatırırsınız. 2 ay sonra baktınız ki biraz daha yükselmiş, bir 10 gram daha çıkarsınız. 100 gramınız varsa bunu en fazla 30-40 grama kadar düşürebilirsiniz. Daha fazlası değil. Bu seviyelerden tek siz her yükselişte satıp aşağıdan çok ucuza gerçek üretim yapan kaliteli fabrikalara yatırım yapmanız şartıyla arkadaşlar, bakın spekülatif hisselerden, dandik küçük firmalardan bahsetmiyorum. Gerçekten kaliteli, borsamızın demirbaşı dediğiniz kaliteli şirketleri alırsanız arkadaşlar bu sizleri servet sahibi yapabilir. Bir ev parası etmeyen bir parayı 5 ev parası yaptırabilir. Bu fırsatlar böyle zamanlar inanın bana çok sık gelmiyor. Evet, bu kötü dönemler çok kısa da sürmüyor. Bazen 1 yıl, 2 yıl, 3 yıl, 4 yıl, 5 yıl da sürebiliyor. Ama Bu süreç ne kadar uzun sürer, ne kadar çok sıkışırsa arkadaşlar, aynı bugün altında olduğu gibi altına yıllardır gümüşe teneke diyenler, beş para etmez, yatırım mı, hiçbir şey kazandırmıyor diyenler yaklaşık uzun bir aranın arkasından bir anda 3x altında para kazandı. Bu sıkışmanın sonucuydu. Aynı sıkışma bugün borsalarda oluşmaya başladı ve önümüzdeki günlerde bu sıkışmanın da yine tersine döneceğini düşünüyorum. Özellikle savaşların bittiği, enflasyonun düştüğü, faizlerin de azaldığı bu günlerde bizleri, bugün sabah da söyledim, dünkü videomda söyledim, güzel günler bekliyor arkadaşlar. Beni takipte kalmanız gerekiyor. Biliyorsunuz ben özellikle piyasalar dipteyken daha sık video çekmeye çalışıyorum. İnsanları daha çok uyarmaya çalışıyorum. Veya çok büyük olaylar, karmaşık olaylar yaşandığında sizleri uyarmaya çalışıyorum. Çok fazla boş video çekmeye uğraşmıyorum. Evet, mesela bugün sabah çektiğim bir mizahsen içerikli bir videom vardı. Bunu biraz aslında o videoyu gerçekten izlerseniz dalga geçme videosu değil de bazı şeylerin gerçek yüzünü gösterme videosu olduğunu anlayacaksınız. İçerisine bir miktar mizahsen kattım ama bunu düşünerek izleyen bir vatandaşın gerçekten kafasında güzel bir ampul veya <laughs> güzel bir ışık yanacaktı. Adım gibi eminim. Kimisi ya bu başlıkla bu video ne alaka dedi ama aslında hiç tahmin etmeyeceğiniz bir içerik var orada. Çok da önemli. Paranın ve ülke ekonomisinin nasıl yönetildiğini, nelere dayandırılarak yönetildiğini bilmeden sizin bu ülkede de para kazanabilme ihtimaliniz yok. Ben o videomda bunu anlatmaya çalışmıştım. Eminim ki aralarında izleyenler arasında diyelim çok iyi anlayanlar da çıkmıştır. Hiç anlamayanlar da olmuştur. Dediğim gibi ben sizlere bütün iyi niyetimle olabildiğince yönlendirme yapmadan size bu işin mantığını öğretmeye çalışıyorum. Bu ülkenin vatandaşı paranın ne olduğunu, para kazanmanın ne olduğunu, yatırım yapmanın ne olduğunu en azından biraz bir şeyler görsün, bilsin, öğrensin, artık kandırılmasın istiyorum. Tek çabam, gayem bu yönde. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Dediğim gibi kriptolarda yeni bir sezona başlıyoruz büyük ihtimal. Ancak 30 Ekim'e dikkatli yaklaşıyoruz. Dediğim gibi altına artık dikkatli yaklaşıyoruz ki altının bu son ufak düşüşünden hemen bir gün öncesinde de sizleri uyarmıştım. Yine uyarıyorum. Altının yukarıya hala bir miktar payı var arkadaşlar. Çok ufak bir payı kaldı yukarıya devam edebilmesi için.
Ama dediğim gibi hiçbirini zirveden satmaya çalışmayın. Tamamını zaten satmayın. Elinizde ne olursa olsun bulunsun diyoruz tekrarlayarak altını çiziyorum. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Kanala abone olmayı, katıl ile bana destek vermeyi unutmazsanız sevinirim. Yorumlarınızı bekliyorum. Görüşmek üzere.